Ondan sonra baktık yeni projeler açıkladı geçen hafta. Ya bu projeleri nereden buldu falan. Bir baktık Ahmet Akın'ın projeleri bunlar. 100 proje açıklamış, 50 tanesi Ahmet Akın'ın projesi. Kalan 25 tanesi de geçen sene verdiği, 5 sene önce verdiği sözleri tutmamış, utanmadan bir de aynılarını söylüyor. Yani memleket sevdası yok yüreğinde. Aklında hizmet yok, aklında fikrinde sadece makam mevki var. Peki bu kadar iş yapmaz, iş beceremez, iş bilmez bir Büyükşehir Belediye Başkanı Yücel Yılmaz acaba ne yaptı diye şöyle bir hesaplarına da baktık. Şu 5 yıllık süre içerisinde Balıkesir'in en kıymetli 103 parça mülkiyetini satmış. Bugünkü bedeliyle 82,5 milyon dolar yapıyor, 2,5 milyar TL'ye denk geliyor. Yetmemiş, 4 milyarda bankalara borç yapmış. Bunlar doğru düzgün yaptığı bir iş yok. Ondan önceki belediye başkanlarının yaptığı projelerin kurdelalarını kesmiş sadece. Tek masrafı var, makas masrafı. Onun dışında başka bir masrafı yok. Bitmiş projeleri daha önceden yapılan belediye başkanlarının projelerine kesmekten öteye geçmemiş. Şimdi dün bir haber aldım. Bu hani iş bilmez, bütçe yönetemez, kentten bir haber olan belediye başkanı Yücel Yılmaz, Baski'deki çalışan işçilerin maaşlarının yarısını ödeyebilmiş.